Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Fiat Egea. Aracımıza iki otuz iki CarPlay ile Android Multimedya uyguladık. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımızın kısa menüsü bu şekilde. Buradan istediğiniz gibi girebilirsiniz menümüze. Buradan da çoklu menümüze girebilirsiniz. Android menümüze. Gördüğünüz gibi cihazımız Android olduğu için Google YouTube'a girebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu an YouTube'dan video çalıyor arkadaşlarım. Hemen buradan geri çıkalım. Buradan CarPlay'i kullanabilirsiniz. Ee, bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif arkadaşlar. Bakın. Gece görüşlü geri kameramız devrede. Aynı şekilde buradan geri çıkalım. Ee, bunun haricinde navigasyonumuza girelim. Yandex navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz adrese bizi götürüyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi adresimizi yazdığımız zaman gideceğimiz adrese direkt götürüyor. Bu kısa menümüz. Buradan dediğim gibi çoklu menümüze geçebiliyoruz. Araç ayarlarına geçebiliyoruz. Spotify burada zaten müzik dinlemek için. E, cihazımız çok güzel. Araçla birebir uyumlu ve aracın tüm konfigürasyon özelliklerini gösteriyor arkadaşlar. E, gerçekten siz de sürüş konforunu arttırmak istiyorsanız Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.